Merhaba, İlaç Çetesi'ne tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere Lustural yani sertralin kullanmadan önce bilmeniz gereken 3 önemli şeyi anlatacağım. Sertralin birçok insanın depresyon, anksiyete ve benzeri durumlarla başa çıkmasına yardımcı olan bir antidepresandır. Ancak bu ilacı kullanmaya başlamadan önce dikkat etmeniz gereken bazı kritik noktalar var. Hadi başlayalım. İlk olarak Lustural nedir? Lustural, seçici serotonin geri alım inhibitörü, SSRI sınıfına ait bir antidepresandır. Bu ilaç, beyninizdeki serotonin seviyesini artırarak ruh halinizi iyileştirmeye yardımcı olur. Ancak bu ilacın tam etkisini göstermesi birkaç hafta sürebilir, bu yüzden sabırlı olmanız çok önemli. Ayrıca bu ilacın sadece doktorunuzun önerisiyle kullanılabileceğini unutmayın. İkinci olarak yan etkiler ve önlemler. Lustural kullanırken karşılaşabileceğiniz bazı yaygın yan etkiler arasında mide bulantısı, uykusuzluk, baş dönmesi ve bazen cinsel işlev bozuklukları bulunur. Bu yan etkiler genellikle hafiftir ve zamanla azalır. Ancak ciddi yan etkiler yaşarsanız derhal doktorunuza başvurmanız gerekir. Lustural kullanmadan önce herhangi bir alerjiniz veya mevcut tıbbi durumlarınız hakkında doktorunuza bilgi vermeniz çok önemlidir. Üçüncü olarak dozaj ve uzun vadeli kullanım. Lustural genellikle düşük bir dozla başlar ve doktorunuzun önerdiği şekilde yavaş yavaş artırılır. Dozajı asla kendiniz değiştirmeyin ve aniden ilacı kesmeyin. Çünkü bu durum yoksunluk belirtilerine neden olabilir. Lustural'ı uzun süreli kullanmak güvenli olabilir. Ancak doktorunuzla düzenli olarak kontrol edilmeniz gerektiğini unutmayın. Sonuç olarak Lustural güçlü bir ilaçtır ve doğru kullanıldığında çok etkili olabilir. Ancak bu ilacı kullanmaya başlamadan önce ne olduğunu, olası yan etkilerini ve doğru dozajını anlamak çok önemlidir. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Daha fazla bilgi için lütfen doktorunuza danışın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.